Sevgili dostlarım merhaba. Kanalımızda genellikle Türkiye'den emeklilik konusuna çok yer veriyoruz. Özellikle yurt dışında yaşayan insanlarımızın yurt dışı borçlanma, yani üç bin iki yüz bir sayılı kanundan yararlanarak Türkiye'den emekliliği ile ilgili birçok videolar yaptık ve bunların üzerinde de ağırlıklı olarak durduk. Ancak bunların dışında, yani yurt dışındaki insanlarımızın borçlanma hakkı dışında Türkiye'deki sosyal güvenlik kanunlarına göre Türkiye içerisinde de borçlanma hakkı olan süreler var. Bunlar da Türkiye çalışması sayılıyor ki bu çok önemlidir. Daha önceki bir videolarımızda da anlatmıştık. Ne demiştik? Eğer Türkiye süreleriyle emekli olabiliyorsa bir kişi, bunlara yurda kesin dönüş şartı olmadığı için yurt dışına geldiğinde de çalışabilir demiştik. Veya bugün E Y T'den faydalanmak isteyen insanlarımız için bu süreleri borçlanmak çok önemli. Çünkü bunların birçoğu ilk sigortalılık başlangıcından önce yapılan borçlanma türleridir. Bunları sizinle bu videomda özetleyerek sadece sayacağım bu videomda. Belki ileride zaman buldukça bu borçlanma türlerini tek tek ayrıntılarıyla başka bir videoda size yapmaya çalışacağım. O bilgileri sunmaya çalışacağım. İşte bu videomuzda Türkiye sigortalılık süresi de sayılan ve yurt dışı borçlanma dışında Türkiye'de borçlanılabilecek süreleri sizinle bu videomda paylaşmak istiyorum. Videomuz başlıyor. Videoyu çok uzatmayacağım. Hemen bunları sayalım. beş bin beş yüz on sayılı kanunun kırk birinci ve kırk altıncı maddesinde yurt içerisinde, yani Türkiye içerisinde borçlanılacak süreler sayılmıştır. Bunlardan bir kısmı şayet Türkiye'de ilk sigorta girişinden, yani sigorta başlangıcından önce olan sürelerse bunlar borçlandığınız gün sayısı boyunca çekiliyor geriye ve sizi örneğin iki bin yılında başlamışsanız bir askerlik borçlanmasıyla bunu geriye çektirebiliyorsunuz. Çünkü askerlik sigorta başlangıcından önce de yapılmış olabilir. O süreler geriye çektiğinde siz E Y T kapsamına girebiliyorsunuz. İşte bunlar kırk birinci maddede sayılmış. kırk altıncı maddede ise memur olanlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ve Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde çalışanlar için de ayrı bir düzenleme var. Onların da borçlanma hakları var. Bunu da sizinle paylaşacağım. Hemen kırk birinci maddeye bakıyoruz. kırk birinci maddede ilk olarak şunu söyleyebiliriz. İlk sigorta başlangıcından sonra çalışılan kurumun teşkilat kanunu gereğince veya altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu gereğince Doğum ve analık izni olan süre verilmişse bu izin süreleri sigorta ödenmiyor bu dönemlerde, bunu borçlanabiliyorsunuz. Bu bayanlar için geçerli olan bir borçlanma türü. Ama ne zaman? İlk sigorta girişinden sonra olması gerek. İkincisi ise yine ilk sigorta girişinden sonra yapılan doğumlar hangi sigortalılık statüsünde olursa olsun, yani dört A, dört B, dört C, S S K, Bağkur veya emekli sandığı olsun, hiç fark etmez. Bunlar ilk sigorta girişinden sonra yapılan doğumlar, her doğum iki yıl, yani çocuklar arasında iki yıl var ise üç çocuğa kadar borçlanma hakkı var, her birinde iki yıl. Bununla ilgili çok ayrıntılı bir video yapmıştım. Burada aşağıda linkini vereceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Çok avantajları var bunun. Hangi hallerde bu borçlanma yapılıyor, ne işe yarıyor, hangi avantajları sağlıyor, özellikle yurt dışında yaşayan insanlarımız için o videomuza tekrar atıfta bulunalım, oradan dinleyebilirsiniz. Diğer bir borçlanma türü ise er ve erbaş olarak geçen, yani askerlik borçlanmaları. Bu sigorta girişinden önce de olabilir. Bu süreleri borçlanabiliyorsunuz. İkincisi tabi er ve erbaş olanlar, bir de yedek subay olanlar var. Yani asteğmen olarak nasip edilenler, askerliğini yedek subay olarak veya yedek astsubay olarak yapanlar yeni çıktı. yirmi altı Haziran iki bin on dokuzdaki asker alma kanunu ile getirildi. Yedek astsubaylık için okula gidiyorsunuz. Bir dönem üç aydı bu yedek subaylar için. Bazen dört aya çıkıyor. Bu sürelerde, yani yedek subay okulundayken geçirilen süreler, o sürelerde borçlanma hakkınız var. üç aysa üç ay, dört aysa dört ay, iki aysa iki ay şeklinde bu sürelerde askerlik borçlanması kapsamına girer. Ama hangi statüde borçlanacağınız o anki sigortalık statüsüne göre de belirlenir. Diğer bir Türkiye borçlanması memur olanlar için geçerli. Emekli sandığı kapsamında olanlar veya dört C kapsamında çalışanlar için. Şayet bunlar mevzuatlarına göre aylıksız izin almışlarsa, yani aylık almadan izin almışlarsa, mesela altı aya kadar izin almışlarsa bu sürede kendilerinin maaşları işlenmiyor, aylık ödenmiyor ve primi de, yani emekli sandığı kesenekleri ödenmiyor veya primler ödenmiyor. Bu süreleri borçlanma hakları var kırk birinci maddeye göre. Yine sigortalı olmaksızın, yani sigortaya tabi olmadan geçirilen doktora öğrenimi veya tıpta uzmanlık eğitimi almak üzere yurt içinde veya yurt dışında geçirilen süreler, normal doktora ve tıpta uzmanlık süreleri yine bu doktor meslektaşlarımız için geçerlidir. Bu süreleri de rahatlıkla borçlanabilirler. Bir diğer borçlanma hakkı ise avukatlara verilmiştir. Avukatların staj döneminde geçen bir yıllık bir staj dönemi vardı. Tabii kanunla değişti şimdi. Yeniden staj süreleri değişti. Ancak bu sürelerde herhangi bir sigorta ödenmediği için bu süreye örneğin ben bir yıllık staj dönemimi borçlanma hakkına sahibim. Bu da avukat meslektaşlarım için önemli. Çünkü daha sonradan Bağkur olsun, S S K olsun o kapsamda eğer sigortalılıkları varsa veya emekli sandığı bu süreleri borçlanıp yine sigorta başlangıçlarını geriye çektirebilirler. Şayet ilk sigorta başlangıcından önce ise avukatlık stajları. Tabii ki burada önemli olan, onu da bir ayrıntılı anlatacağım. Avukatlık stajını borçlanabilmemiz için avukatlık stajının tamamen bitirilmiş olması gerekiyor. Diğer bir borçlanma hakkı ise sigortalı olmaksızın cezaevinde tutuklulukta veya gözaltında geçen süreler var ise ve bunlar mahkumiyet almayıp beraat etmişlerse bu sigorta ödenmeyen tutuklulukta veya gözaltında geçen süreleri de borçlanma hakları var sigortalıların. Diğer bir borçlanma türümüz ise işçiler açısından grev veya lockout'ta geçen süreler. E, işveren lockout ilan etmişse bu sürede geçen, yani e, işçiye ödenmeyen dönemler veya memur yapmışsa, para ödenmemişse, sigortası ödenmemişse bu sürede veya grevde geçen süreleri borçlanma hakları var işçilerimizin veya hangi sigortalık statüsünde grev yapılıyorsa ve lockout'a karar verilmiş ise. Diğer bir borçlanma türümüz ise fahri doktorlar için yine geçer. Diğer bir borçlanma türü ise yine hekimler, tıp doktorları için geçerli. Hekimlikte fahri asistanlık dönemleri sigortasız olarak geçirilmişse bu süreleri borçlanma hakları var. Yine bildiğimiz gibi seçimler dolayısıyla kamu görevlileri eğer aday oluyorlarsa veya aday adayı veya aday oluyorlarsa seçimlerde, bu milletvekilliği olabilir, belediye başkanlığı olabilir, muhtarlık olabilir, her türlü olabilir. Onlar görevlerinden istifa etmeleri gerekiyor seçim dolayısıyla. Eğer seçilemezlerse tekrar geri görevlerine dönebiliyorlar. İşte bu sürede sigorta ödenmiyor onlara. Bu kişiler eğer seçim dolayısıyla, adaylık dolayısıyla ayrılmışlarsa görevlerinden, bu ayrıldıkları tarih ile seçim tarihini takip eden ay başına kadar olan süreleri borçlanma hakları var bu kişilerin sigortasız olarak geçirdikleri için. yirmi beş Şubat iki bin on bir tarihindeki kanun değişikliğinden sonra Türkiye'de kısa süreli çalışma yapanlar var. Bu kısa süreli çalışmalarında otuz güne tamamlanacak süreleri borçlanma hakkı var bu işçilerimizin. Çünkü kısa çalışma yapıyorlar bunlar. Örneğin on beş günlük bir çalışma ayda yapıyorlarsa geri kalan on beş günü borçlanarak tamamlama hakları var işçilerimizin. Ama burada dikkat edelim, yirmi beş Şubat iki bin on birden sonraki sürelerin olması gerek. Ondan önceki süreleri maalesef bu şekilde tamamlayamıyorlar. Sigortalı olmaksızın yurt dışına, ecnebi memleketlere gönderilen öğrenciler var. Bu bin dört yüz on altı sayılı kanuna tabi olarak bu öğrenciler, bu talebeler yabancı memleketlere gönderilip orada eğitim alıyorlar yurt dışında ve bunlar döndüklerinde de zorunlu hizmet süreleri var. Eğer bunlar eğitimlerini başarıyla tamamlamışlarsa yurt dışında ve tekrar yurda geldiklerinde, Türkiye'ye geldiklerinde de mecburi hizmet sürelerini tamamlamışlarsa bunlar da on sekiz yaşı dikkate alınarak on sekiz yaşından itibaren yurt dışındaki aldıkları bu eğitim sürelerini borçlanma hakları var bu ecnebi memleketlere gönderilen talebelerin, öğrencilerin. Bu kırk birinci maddede sayılan borçlanma türleri, Türkiye'deki yurt içinde yapılacak borçlanma türleri. Bunlar üç bin iki yüz bir sayılı kanuna girmiyor. Şimdi kırk altıncı maddede de bu memurlar için, yani özellikle Milli Savunma Bakanlığı ile Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde çalışan, yani asker ve polis olanlar için bazı borçlanma hakları verilmiştir. Bunlardan birincisi fakülte veya yüksek okullarda kendi namına, yani özel olarak ben gidiyorum üniversite okuyorum, ancak daha sonradan subaylığa veya astsubaylığa atanabiliyorum Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde. İşte burada geçirilen süre, yani kendi eğitim süremi, kendi özel olarak okuduğum süreyi borçlanma hakkım var. Başka kimlerin yedek subay olarak alınıp yedek subaylığını yapmış ama yüksekokul veya fakülteyi kendi nam ve hesabına okumuş, oradan yedek subaylıktan subaylığa veya yedek astsubaylıktan astsubaylığa geçirilmiş kişiler var ise Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesindeki bu kişiler kendi okudukları dönem, kendi adlarına ve hesaplarına okudukları dönemi borçlanabiliyorlar. Bunların dışında yine aynı şekilde kendi nam ve hesabına fakülte okuyup daha sonra Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde komiser veya polis memuru olarak atananlar varsa onlar da bu sürelerini borçlanma haklarına sahipler. Yani fakülte ve yüksekokuldaki sürelerini borçlanabiliyorlar kırk altıncı madde gereğince. Bazıları ise yine kırk altıncı maddedeki düzenlemeye göre kendi nam ve hesabına fakülte ve yüksekokulda okurken, okumaya devam ederken Milli Savunma Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı veya Emniyet Genel Müdürlüğü hesabına okumaya devam eden bu öğrenciler daha önce, yani işte ikinci sınıfa kadar, üçüncü sınıfa kadar okumuş ama daha sonra demin saydığım Milli Savunma Bakanlığı bünyesindeki Türk Silahlı Kuvvetleri, işte Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma veya Sahil Güvenlik Komutanlığı bünyesinde okumaya devam ediyorlarsa ikinci, üçüncü sınıfa, o okudukları kendi nam ve hesaplarını okudukları dönemleri borçlanma hakları var bunların da. Ben kısaca bunları hemen özetlemiş oldum. Belki bunların ayrıntıları için her biri için ayrı bir video yapabiliriz. Çünkü hepsinde ayrı bir ayrıntı var. Bazılarında sigortalılık statüsüne göre geriye çekebiliyor sigortalılığı, bazıları çekemiyor. Doğum borçlanmalarıyla ilgili yapmıştık, onu yapmayacağım ama orada da çok önemli ayrıntılar var, onu izleyin. Askerlik borçlanması ile ilgili özellikle yurt dışı borçlanmayla birleştirdiğimizde o orada önemli ayrıntılar var. Bunları tek tek sizinle belki zaman buldukça video yapıp paylaşmayı düşünüyorum. Peki bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir videomuzda başka bir konuda buluşmak üzere. İyi günler.